Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'nda Allah ile münacata başlarken şöyle seslendi. Ey alemlerin Rabbi! Cevap geldi. Lebbeyk. Sonra şöyle dedi. Ey itaat edenlerin Rabbi! Cevap geldi. Lebbeyk. Sonra da şöyle seslendi. Ey günahkarların Rabbi! Cevap geldi. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk. Hazreti Musa şaşırmıştı. Bu yüzden sordu. Allah'ım, en güzel isimlerinle çağırdım. Bir defa cevap verdin. Ama ey günahkarların Rabbi diye çağırdığımda 3 defa cevap verdin. Merhametler merhametlisi Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey Musa! Arifler kendi marifetlerine, iyiler kendi yaptıklarına ve itaat edenler de kendi ibadetlerine güvenirler. Ancak günahkarların benden başka sığınakları yok. Umutları sadece banadır. Eğer ben de onları kendi kapımdan yana ümitsiz bıraksam, kimin kapısına sığınırlar? Biz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasıyla sesleniyoruz. Allah'ım, sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni bağışla. Amin.